Kıymetli misafirlerimiz, Balıkesir Kent Konseyi Gençlik Meclisimiz tarafından düzenlenen Müspet Değerler Mektebi yeni dönem ilk programına hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Bu çalışmalar neticesinde bizlere en büyük desteği sağlayarak yolumuza ışık tutan, güveniyle gençlerin her zaman yanında olan Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Yücel Yılmaz Başkanımız, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dan bir ödül alarak Müspet Değerler Mektebi bu program Balıkesir'e de bir haklı, gururlu bir hediyeyi kazandırmış oldu. Balıkesir Kent Konseyi Gençlik Meclisi olarak hazırladığımız ve ödüllü projemiz Müspet Değerler Mektebi bugün saygıdeğer hocamız Profesör Doktor Nurullah Genç ile beşinci dönemiyle sizlerle buluşuyor.
Seni bir kilimin nakışlarında, devlerin şimşekli bakışlarında, kanı sevgi olan hatıraların göklere uzayan yokuşlarında bulamaz ayağı prangalılar.
En kalbi muhabbet duygusuyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Çok teşekkür ediyorum Balıkesir Büyükşehir Belediye'mize, Kent Konseyi Gençlik Merkezi'ne, emeği geçen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Bu güzel programdan dolayı birkaç ay içerisinde üçüncü gelişim Balıkesir'e. Daha önce de geldik. Şimdi de buradayız. Umuyorum ki hayra vesile olur. Kardeşlerimizin hafızasında herhangi bir yerde, herhangi bir zamanda hatırladıkları bir iz olur bu kalan iz ve fayda tezahür eder. Amacımız budur çünkü. Hikayeleri olmayanlar başkalarının hikayelerinin parçası haline gelirler. Sevgili kardeşlerim, bizim medeniyetimizin hikayesi, bizim medeniyetimizin kıssası, destanı, masalı, bizim medeniyetimizin tarihi hepimiz tarafından en iyi şekilde ve en doğru şekilde öğrenilmelidir diye düşünüyorum.